Öncelik çemê Qulpê firote me lezzet ne hayat ki canê xwe diye ne ji ava xwe diye ne ji xwarina xwe diye. Îca zozanê me Hasandin firotine ez em nizanin jî kî jî firotiye. Em dîsa vê vê kîjan şerefsiz firotiye yani yazıklar olsun. İnce em bê amane malê me çend gundin em bibêjin heft gundin em bê heşt gundin vana tamam bêçare dimînin bê umûd dimînin bê av dimînin. İnce qulp diçe heyata me diçe heyata me boş ver a zarokê me diçe vê vetana evê bavê me ye evê kalê me ye evê kal kalkê me ye sonuçtan evê me ye bimirin biçe bikuştin bi sila bi her tiştî em nadin. Mêr jî xwe nekin pêşiya em jin nadin. Em vê pêşiya bernadin. Bira nevêje em bidin bi ereba bidin bi vîla bidin bi felana bi dizî bixwin wekî çemê Qulpê em hunda bikin nîne. Zarokê me pêhesiyane herkes pêhesiyane em nadin. Bira baş bizanbin.
Ben e, buranın istemiyorum kimse burada yer yapsın. Bizim yaylamızdır. Kimseyi istemiyoruz. Buranı satan insan namusunu satsın. Biz kimseyi kabul etmiyoruz burada. Kendimizi öldürürüz, bırakmayız. Yani elimizden geleni yaparız. İstemiyoruz kimseyi. Kim satmış? Kim? Şeref onlarda olsa satmaz da burayı. Burayı satanlar şerefsizdir. Namussuzdur. Elimizden geldikçe biz kimseyi bırakmayız gelsin buraya. Yetkililer de millet bırakmaz. Yetkili kim varsa gelsin. İstemiyoruz biz kimseyi. O kadar. Yani kimseyi kabul etmiyoruz yerimizde, vatanımızda. Bizim yaylamızdır, bizim hayvanımız, davarımız, insanımız, milletimiz hep geliyor. Burayı, burayı verdikten sonra kulp yok oluyor, kulp kalmıyor. Kulp siliniyor artık.
Ez gundê Koçka me. Vî zozana zozanê me ye, warê bav û kalê me ye. Em zozanê xwe nadin. Jin olarak em ê hemû heyanî ku em sax bin, em ê di ber de bimeşin. Em ê li pêşiya zozanê xwe bisekinin. Ez tevdayê xelkê Qulpê jî dawetlamîşî vê yürüyüşê dikim. Ji ber wê derê zozanê me, bav û kalê me ye, heywanê me ye, ajana me ye, jiyana me ye. Em nikarin. Wexta gava ku vî jiyana me bide, em ê ku de herin? Em ê heywanê xwe kiva bibin, em ê li ku yaşamış bin? Belkî sibê bajarê xelkê ji me re nebû, em sivirîn bajarê xwe. Em nikarin. Wexta gava ku destekê bidine me, ji bona me em pir memnûn dibin. Em zozanê xwe hîç li dünyayê nadin. Heya ku em saxin, heya piçikê xûna me hebe, em yayla xwe nadin.
Em ji ber ku Hesandî nefesa şeş gunda ye.
Vî şeş gundê hanê bi Hesandînê bi hevaye. Gava ku maden ocakları bên bikevne vira hanê vî memleketa xera dibe. Ji bo ku nefesa me neçike gere em tev yek bin. Heta niha me destê xwe kiriye binê kevir, ji ana bişû de gere serê me binê kevir de bibe. Ji bara bigire hetanî dernegê me, hetanî muxtarê me gere em tev bibin yek, yekîtiya me heve, ji bo ku Hesandîn ji destê me neçe. Hesandîn jiyana me ye. Hesandîn nefesa vî xelqa ye. Bira her kes çi ji destê wî bê, bira Hesandînê xwedî derkeve. Her kes ji heft salî heta heftê salî çi bike dibe, bira li Hesandînê xwedî derkeve.
E, Yuvacık köyüne bağlı bir mezrada oturuyoruz. Bulunduğumuz yer e, tamamen yedi köyün içme suyunu karşılayacak kapasitede bir dağ. Bu dağ bize e, meracılık yapıyor hayvanlarımız için. E, ondan sonra yazın yaylaya çıkıyoruz. E, burada yaşıyoruz daha doğrusu. E, bu e, doğada yani maden şeyini istemiyoruz asla. Çünkü e, maden maden sahası olarak ilan edildiğinde e, buraya siyanür e, dökülecek ve daha doğrusu bütün çeşmelerimiz zehirlenecektir.